Tamamdır.
Merhaba arkadaşlar, sizden gelen mesajları okuyacağım müsaadenizle. Sizden gelen güzel mesajları, değişik mesajları, duygusal mesajları okuyacağım hep birlikte. Hadi başlayalım. Bunlar, bu kayıtlar bayağıdır elimde vardı. Daha çok kayıt var. Onları ara ara size paylaşacağım. Tıklayalım. Burada ne demiş? Mertcan Kadim. Abi bir insan kendini nasıl ki bir işe odakladıysa o iş, o işe hak etme, hak etmeyi de çok ister. Sen de bu işe gönül verip sevdalısı olmuşsun ve bizim güvercin sevdalarına kuş veriyorsun, çekiliş yapıyorsun. Gerçekten çok iyi birisin. Ben bilsem ki bana hiç çekilişten bir şey çıkmayacak. Yine de hep yorum yapıp like atmayı unutmam. Çünkü bu senin elinde değil ve dediğin gibi biz para verip katılmıyoruz. Elimizde hiçbir şey gelmese bile like atıp yorumumuzu yaparsak sen çok daha iyi yerlere gelebilirsin. Birol abi saygılar. Mertcan Kadim. Noktalama işaretlerine dikkat etmediği için kardeşim ben biraz zor okudum. Güzel e, düşüncelerinden ötürü kardeşimi tebrik ediyorum.
Sağ üstten tam ekran alabilirsin baba.
Tamam, şöyle yapayım. Kardeşimi tebrik, tebrik ediyorum Mertcan Kadim'i. İlerleyelim. Müslüm Turap Yurdagül. Yurdakul. Birol abimiz her şeyimiz. Hepimiz onun ekibindeniz. Hayvanlara kucak, hayvanlarla kucak açtı bize. Biz daha ne isteriz? Kral Birol abimiz. Bu kardeşimiz de şiir yazmış. Müslüm Turap Yurdakul. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Canım. Birol abi yemin ederim rüyamda gördüm. Uyandım ağladım. İlla seni göreceğim. Mardin Kuşçusu T V. Bu da Birol Karalı'yı rüyasında görenlerden. <laughs> İnşallah Allah karşılaştırır. Duaları gönülden dua edersen, ben bunları bu, buna benzer şeyleri yaşadım. Hatta bunu bir Facebook'ta, Instagram'da da paylaşmıştım. Sen dua edersen bir taraf dua eder, bir taraf da koşarak gider diye bir paylaşımım olmuştu ona benzer. Allah duaları kabul ederse olmayacak şey yok arkadaşlar. Halil Çınar. Ben Birol abiyi çözdüm. Kuştan çok kuşu seveni seviyor. Güzel bir yaklaşım. Ne diyor? Yaradılanı severim yaradandan ötürü. Ne diyor bu arkadaşımız da? Kuştan çok kuşu seveni seviyor. Kuşu seveni, sevgiyi seviyor mu yani? Öyle söyleyeyim. Doğru bir tespit. Halil Çınar'dan.
Abi sen hayranım, ne olur bana ulaş, kümesime gel, ağlayacağım ya. C S G O B V D Collector. Collector. Abi senin hayranım, ne olur bana ulaş, kümesime gel, ağlayacağım ya demiş. Ağlama lan, ağlama. Abdullah Aktay. Selamun aleyküm Birol abi. Ben de kuş hastasıyım ama besleyemiyorum. Yerim olmadığı için senin sayende içim açılıyor. Teşekkür ederim. Gerçekten sayfana girdiğimde bütün stresim gidiyor. Rahatlıyorum izlediğimde kuşları demiş. Eyvallah kardeşim. Güzel. Ee, yani bu mesajınla alakalı demek ki ben işimde başarılıyım. Bu işi severek yaptığımı ispatlıyorum kendime. Ee, bu işte başarılı olduğumu görüyorum senin sayende. Muslu, Müslim Turap Yurdakul. Abi Aksaray'dan selamlar abi. Seni öyle seviyoruz ki senin fotoğrafını çerçeveletip eve astırdım. Kralsın, hep yanımızdasın. Alkış.
Biz çerçeve ettirmedik, adam yapmış.
Valla fotoğrafımı çerçe-, çerçeveletip duvara asmış sevgisinden ötürü Müslim Turap Yurtakul. Çok teşekkürler Aksaray'a. Sevgiler, saygılar.
Bu arada ikinci mesajı. Üçüncü hatta.
Şu şimdiki okuyacağım da üçüncü mesajı arkadaşlar. Aksaray'dan selamlar abi, seni rüyamda gördüm. Bu gece bisikletçi, bisikletçi olmuşum. Ben de sana bisiklet yaptırmaya gelmişim. Giderken sen bana on beş T L para verdin kuş al diye. Ben de onunla kuş aldım abi. Çok değişik bir rüyaydı, kralsın. Aynen değişikmiş. Ben bisikletçi mi olmuşum Ahmet?
O bisikletçi olmuş, sana bisiklet yapmaya gelmiş galiba.
Sana bisiklet yaptırmaya gelmişim diyor. Ben bisikletçiyim.
Yani sen bisikletçiyim.
Aynen. Teker dönüyorsa teker dönüyorsa dünya dönüyor dayı. Teker dönüyorsa sıkıntı yok. Tekerin dönmesi önemli. Teker dönmezse arabada, arabaya da bisiklete de zarar verir. Bu da
Baba zincir olmadan gitmez yalnız.
bu da ekonomi demek yani. Teker dönüyorsa dünya dönüyor. Ekonomi anlamında söylüyorum. Tekerin dönmesi önemli. Nereden girdik lan teker muhabbetine? Davut Tarhan. Hayvanları hiç sevmiyordum. Senin sayende şimdi damda elli tane kuş var ve dışarıdaki hayvanlara da bakıyorum. Bir kalbini alırım. Davut Tarhan. Vay. Adama harbi sağlam gaz vermiş ise Ahmet.
Baba günaha mı giriyorsun, sevaba mı giriyorsun, ben çözemedim seni.
Betül, Betül Sıla Okullu. Abi Allah iyi ki seni yaratmış çünkü herkesin bildiği gibi koronavirüs var. Herkesin vicdanı çok hüzünlü ama size tek diyeceğim umudumuzu kesmeyeyim. Elbet bir bugünler gidecek. Allah hepimizi mutlu etsin inşallah. İnşallah. Betül Sıla Okullu. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ya noktalama işaretlerinden dolayı böyle keke, keke, kekeliyorum, kekeme gibi okuyorum. Bu noktalama işaretlerini kullanmadığınızdan kaynaklanıyor. Ebu Bekir Yılmaz. Birol abi seni yeni takip etmeye başladım. İçimden öyle bir kuş aşkı var ki Beylikdüzü'ndeyim. Yerim yok maalesef ama bir gün besleyeceğim ve kümesime çağıracağım. Seni seviyorum abim. Abi daha e, seni se, seni se, seviliyorsun abi. Devam et, like atmayı unutmayalım arkadaşlar demiş Ebu Bekir Yılmaz. Muhammed Altun. Bu dünyada senin kadar iyi biri var mı be kral? YouTube'un en kral, en iyi adamı sensin. yedi yirmi dört seni takip ediyorum abi. Muhammed Altun da Birol Karalı, Birol Karalı'nın sıkı fanlarından. Ee, öyle anlaşılıyor yazdıklarından. Çok teşekkür ederim kardeşim. Hüsamettin Senel. Kuş piyasasında, kuş piyasasında senin kadar cömert, senin kadar değerli, eğitime bu kadar önem veren birini görmek çok güzel. Be Birol abi. Namın dört bir yana yayıldı. Vallahi helal olsun. Umarım daha iyi yerlere gelirsin. İnşallah. İnşallah. Hüsamettin Senel. Kardeşim gören var, görmeyen var. Bize sahtekar diyen var. Bize üçkağıtçı diyen var. Bize filmci diyen var. Ne bileyim. Yani değerimizi bilen var, bilmeyen var, anlayan var, anlamayan var. Kocaman bir dünya. Türkiye'de her işi yapmak çok zor gerçekten. Türkiye'de e, başarılıysan çok eleştirilirsin, çok taşlanırsın. Meyve veren ağaç taşlanır misali. Çok zor yani Türkiye'de bir yerlere gelmek, adından bahsettirmek çok zor. Gerçekten çok zor. Güzel düşüncelerinden ötürü çok teşekkür ederim. Gençleri özendirmeye çalışıyoruz kitap okumaya, bilime, sanata, edebiyata, e, müziğe. Ama çok ne kadar başarılı oluyorum bilmiyorum. Kendi oğlum da çok başarılı olamadım. Olamadığımı hissediyorum. Bilmiyorum. Erdal Çakır, saygıyı hak ediyorsun. Çok donanımlı adamsın. Bir eğitimci psikolojisine sahipsin. Eyvallah Erdal Çakır abimiz, kardeşimiz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar nihayetinde dört senelik üniversite mezunuyum. Bir, bir sürü belgem var. Ee, motosiklet A iki motosiklet ehliyetim var. E sınıfı ehliyetim var. Yangın söndürme, e, yangın söndürme, yangınla mücadele eğitimim var. Aklımda olan eğitimleri söylüyorum. Sağlık, emniyet, çevre eğitimim var. İlk yardım eğitimi aldım birkaç kere.
Ee, büyük firmalarda çalıştım bugüne kadar. İşte Omsan, Omsan Lojistik, Lojistik'in deposunda çalıştım. Roma Plastik'te çalıştım. Feniş Alüminyum'da, Ziraat Bankası'nda staj yaptım. Hep büyük firmalarda çalıştım. Aklımda olan. Gebze Belediyesi'nde iki sene belediyeyi temizleyen personelin şefliğini yaptım. Yaklaşık yirmi beş otuz kişiden sorumluydum iki sene boyunca. Sonra kendi isteğimle engelli, yine hizmete giren engelli aracını kullanmaya başladım. Hem aracın şoförüydüm hem de e, koordinasyonunu sağlıyordum. Engelli vatandaşlarımızla ilgileniyordum. beş senede tekerlekli sandalyedeki engelli vatandaşlarla ilgilendim. Benim bu noktaya gelmem inanın kolay olmadı arkadaşlar. Yani bugüne kadar aldığım eğitimlerin, çalıştığım firmalardaki gördüğüm e, iş deneyimleri beni bu kıvama getirdi. Dolayısıyla Birol Karalı, Birol Karalı olmak kolay değil kardeş. Devam edelim.
Burada bir mesaj daha var.
Birol Karalı olmak kolay değil arkadaşlar. Herkes Birol Karalı olamaz. Abi seni çok seviyoruz. Bu ne lan? Sevim Çeliker.
<laughs> Anneannem yazmış.
Aynen bizim kayınvalide. Dur okuyacağım anasını satayım. Abi seni çok seviyoruz. Gökten yağdırsın, yerlerden yedirsin. Allah işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet ol. Allah ayağın, ayağını taşa dokundurmasın. Bu Sevim Çeliker de benim kayınvalide. Eşimin annesi. Eşimin annesi benim en sıkı takipçilerimden. Her videoma yorum yapar. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Kendini küçük şeyine sokmuş abi diyor.
Benim ba- benim baldız da çok beni takip eder. Benim mesela baldız da sıkı takipçilerimden. Kayınço da öyle. Vallahi çok sıkı. Eşimden daha çok onlar beni takip ediyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok sıkı takipçilerim. Devam edeyim. Ali Oyunda bu adama kötü biri diyen kırk yıl tövbe çekmeli. Millet para için arkadaşlarını satıyor. Adam mutlu etmek için para dağıtıyor. Bunu değil de dağıtıyor. Buna değil de kime abone olacaksınız başka? Eyvallah Ali Oyunda kardeşim. Çok teşekkür ederim. Vallahi saçıyoruz dayı. Kuş saçıyoruz, para saçıyoruz. Elimizdekini paylaşıyoruz. Ali'nin dediği gibi YouTube'da birçok kanal var arkadaşlar. Size maddi manevi hiçbir şey katmayan birçok kanal var. Ama bizden daha çok görüntüleniyor. Bizden daha çok beğeni alıyor. Dolayısıyla bu insanlar bizden daha çok kazanıyor. Ee, ben anlamadım arkadaşlar. Türkiye'de e, bu, bu işin adaleti yok yani. Türkiye'de bu işin adaleti yok. Biz mesela videolarımda, ben Birol Karalı videolarında kanalında sigara göremezsiniz, küfür göremezsiniz arkadaşlar. Birkaç defa çok seyredileyim diye kolpa videolar çektim. Ee, Mesela çok hakaret, küfür edildi. Ondan da vazgeçtim. Aslında çok abartılacak şeyler değil. Nihayetinde biz de yayıncıyız. Bunu bir televizyon gibi düşünün. <clears throat> Televizyonda izlediğiniz diziler gerçek mi? Değil arkadaşlar. İzlediğiniz çizgi filmler gerçek mi? Değil arkadaşlar. Ama çok küfür yedik. Çok hakaret işitilince e, onu da yapmaktan vazgeçtik. Ne bileyim, çok seviyeli bir kanalımız var. Ama e, böyle kıçı başı ayrı oynayan, maddi manevi size hiçbir getirisi olmayan kanallar bizden daha çok kazanılıyor. Bizden daha çok tutuluyor. E, sokakta o insanları sorduğun zaman da diyor ki ya diyor o şerefsiz diyor ya. O adam diyor şerefsiz diyor ya. Mesela.
Ama izliyor.
Ama izliyor baba. Milyon izleniyor. Ben anlamadım bu işten bir şey. Demek ki biraz da onlar gibi olmak gerekiyor kazanabilmek için. Devam edelim. Hediye Açık Göz. Yalnız helal olsun Birol abi. Bu saatte senin gibi video koyan yok. Aldığın para alnının terine değer. Millet haftada bir video koyar. Milyonlarca beğenilir. Sen haftada her gün iki tane video ko- koyuyorsun. O kadar tutulmuyor. Bizim millet böyle işte Birol abi. Bir kere kümes tanıtırken bana selam yollar mısın? Lütfen muhabbet, lütfen Muhammed Furkan Açıkgöz İstanbul Bağcılar. Muhammed Furkan Açıkgöz İstanbul Bağcılar kardeşime sevgiler, saygılar. Allah'a emanet ol kardeşim. Güzel duyguların için, düşüncelerin için, sağlıklı düşüncelerin için çok teşekkür ederim. Sen sağlıklı düşünen bir insansın. Feyzullah Yuşan. Tek dozda bağımlılık yapıyorsun abi. Millet sana sapık olmuş. Feyzullah da benim berberim arkadaşlar. Birol Karalı'nın özel berberi. Ee, Edirne Kapı Kuş Pazarı'na gittiğim zamanlar Feyzullah da gelir oraya. Beni bir köşede tıraş eder gider. Öyle de bir fanatiğim benim. Birol Karalı fanlarından. Ee, Feyzullah'ın şey neydi lan? Instagram adresi neydi? Onun da bir reklamını yapalım arkadaşlar. Ona da takibi alın. Feyzullah'ı da. Güzel bir kardeşimiz, iyi bir kardeşimiz. Yetkili bir abi.
Abi sen yetkilisin galiba.
Feyzullah Yuşan nerede burada?
Takipçilerinden bak istersen baba.
Nasıl yapacağım? Gel yardımcı ol. Hamido.
Ay, eski nesiller ne kapıyor?
Söyle oğlum söyle.
Şuraya tıkla.
Şuraya tıkladım.
Takipçi.
Takipçiler.
Feyzullah yaz.
Hangisi?
Şu. Arkadaşlar, Feyzullah'ın Instagram hesabını veriyorum. Lütfen sapık gibi ona abone olun. Onu aboneyi, aboneliklerini, takibini kasın. Feyzullah nokta Yusan. Bu kadar arkadaşlar.
Profilini göster istersen.
Yok zaten profil profile yakın buraya. E, buradaki resme de yakın arkadaşlar. Feyzullah Feyzullah iki tane L ile nokta Yusan. Feyzullah Yusan. Güzel bir kardeşimiz, yetkili bir abi. O da sakacıdır arkadaşlar. Feyzullah da sıkı saka sever. Pazar, pazara kanarya bakmaya gelir. Biliyorsunuz pazarda saka yok, yasak olduğu için. Devam edelim. Atalay Oyunda YouTube. Bu videoyu izlemek için önce koltuğa oturup ayaklarınızı uzatıp oh çekip Bismillahirrahmanirrahim diyerek Birol Karalı videosunu izliyoruz. <laughs> Bu da yani arkadaşımız şunu demek istiyor. Ee, kıymet veriyor. Yani bizim videolarımıza kıymet veriyor. O anlamda düşünün arkadaşlar. Her işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demek kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım demek. Türkçesi budur. Bunda kötü bir şey söylememiş kardeşimiz. Yanlış anlamayın sakın. Videolarımıza kıymet verdiğini gösteriyor.
Yorgunken kıymet verip izliyor demek.
Evet, Atalay Oyunda. Kuş beslemem ama tesadüfen seni izledim Birol. Helal sana, çocuk sevindiriyorsun. İşin rast gitsin inşallah. İlker Kütük. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu anlamda size de çok ihtiyacım var. Ekonomik durumu iyi olan insanlar Birol Karalı kanalına destek olabilir. Sizin sayenizde özellikle bu destek genelde yurt dışından geliyor. Çünkü onların orada kazandığı paralar Türkiye'de hatırı sayılır bir meblağ ediyor. Mesela Euro şu anda dokuz, sekiz dokuz lira. Yani bir euro burada sekiz dokuz T L yapıyor. Veya bir dolar Türkiye'de yedi T L yapıyor. Burada değerli yurt dışından gelen paralar. Türk parasının değeri maalesef çok düşük arkadaşlar. Ama yurt dışından e, gönderilen paralar Türkiye'de değerli. Birol Karalı kanalına maddi olarak destek verirseniz ben de o nazarda daha çok kişiyi sevindiririm. E, elimi kolumu e, güçlendirirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. <clears throat> Yusuf Dağ. Yusuf Dağ. Birol abi belki inanmazsın. Bugün sabah gördüm senin sayfanı, videolarını sabah bir izlemeye başladım. Akşam oldu abi. Zaman nasıl geçti anlamadım. En çok da insanlara yardım etmen, onlara karşı cana yakın olman beni duygulandırdı. Sevgiler, saygılar abi. İyi günler, inşallah hep böyle kalırsın demiş. Çok teşekkür ederim. Yusuf Dağ kardeşim, çok teşekkür ederim.
YouTube'a girdim, direkt bu video çıktı. Tereddüt etmeden izledim. Kaan Çakmak.
Askeri üsse giriyor sanki. <laughs> Sanki askeri üsse giriyor tereddüt etmeden.
He? Tereddüt etmedim diyor. Bu şey, bu videoda şey ya, Ankara'da e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin güvercincilere tesis ettiği mekan var ya.
Güzel bir video yani.
Başında da şey duruyor orada, yönetiyor. Adil Kayabaşı abimiz yönetiyor, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. O da kıymetli bir insan. Devam edelim. Çiğdem Gür. Abi rüyama giriyorsun. Bu korkmadan İstanbul Çanakkale Ayva... Abi rüyalarıma giriyorsun. Bu korkmadan İstanbul Çanakkale Ayvacık'tan Ayvacık'tan gel, e, gelemiyorum. Sırf senin için geleceğim abi. Benim kümese de beklerim demiş. Çiğdem Gür. Gür. Çanakkale Ayvacık. Sefa Akil. Abi rüyamda seni gördüm. İyilik yapıyordun. Herkese kral budur demiş. Sefa kardeşim. Çok teşekkürler. Klasik arşivci. Birol gerçekten çok severek izliyorum videolarını. Yemin ederim bravo, bu işin kralısın. Hep insanlarla iç içesin demiş. Çok teşekkür ederim.
Samimi demek istemiş.
Evet. Aşağıda bir yorum daha var. Yunus Aytaç. Yunus abi de e, Yunus Aytaç'ın da kanalı var arkadaşlar. Yunus Aytaç. Selamun aleyküm Birol Bey. Seni bayağıdır takip ediyorum. Delikanlı birisin. Bunu da laf olsun diye söylemiyorum. Ben Kastamonu Taşköprü'den Yunus Aytaç kardeşim sen devam etmiş onu. E, ama ekran görüntüsü oraya kadar almış. Yunus Aytaç abimizin de kanalı var. Oraya da girip attığı videoları seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz Kastamonu Taşköprü'nün neyse meşhur Ahmet Yusuf? Bir sana elli lira para vereceğim.
Ee,
Yemin ederim.
Kas Kastamonu'nun neyi meşhur?
Taşköprü. Kastamonu Taşköprü'nün nesi meşhur?
Bir şey değil mi?
Bir tik koy ben para vereceğim.
Ben tamam.
Tik koy ben para vereceğim.
Bak ben beşinci sınıfta K sınıfındayım. Kastamonu'dan çok bahsediyorduk böyle.
Evet.
beş Kastamonu şarkı falan yapıyorduk. Oradan bir şey hatırlıyorum. Ama hatırlamıyorum da. O yüzden geç.
Sarımsağı. Taşköprü sarımsağı. Bilseydin tik elli lira kazanacaktın ama cahil olduğun için cahil olduğun için bilemedin.
Bir soru daha sorsana. Bir soru daha sorsana. Sivas güvercinin gözünü sor.
Ya geçti o.
Köpeklerle alakalı bir şey sor.
Geçti geçti.
Ya babacığım benim sosyal dersim iyi değil fazla.
Hep benden öğrendiklerin. Dur.
Sen
Barış Özsoy. Abi geçen bir kuş aldım. İsmini Karalı koydum. Kuş Arap'tı abi. Bir gün kuşa atmaca vurdu abi. Gözümün önünde düştü abi. Şimdi sargılı veterinerde yaşıyor abi. Bir ay sonra alacağım veterinerden abi. Dört gözle bekliyorum Karalı'yı. Çok geçmiş olsun kardeşim. Barış Özsoy Karalı ismi e, Karalı e, güvercinine Karalı ismi koymuş. Bize olan sevgisinden ötürü.
Ge- geçenlerde de kalbimden bir parça eksilmişti. Ondan da demek ki atmaca vurunca biz de hissettik bir tık.
Ama bu mesaj, mesajlar bayağı eski. Ee, Arkadaşlar bu şimdi okuduğum mesajlar bayağı eski. Size kıymet verdiğim için sakladım bunları. Abi seni çok seviyoruz. Senin sayende arkadaşlarıma kuşları se- arkadaşlarıma kuşları sevdirdi. Sigarayı bıraktılar abi. İnşallah daha büyük bir kanal olursun. Efecan Gözü Dok. Sigarayı bırakmışlar, hayvanları ve kuşları sevmişler. Bu benim için de çok büyük bir mutluluk gerçekten. İnternete Birol Karalı yazıyorum. Kral resmi çıkıyor. Severim. Değil mi?
Ulan ben bile ağzım açık bakıyorum.
İnternete Birol Karalı yazıyorum diyor. Kral resmi çıkıyor. Yusuf Emin Güngör. Eyvallah kardeşim benim. Burada çok güzel bir e, resim çıktı karşımıza. Beni arabada bırakma. Arkadaşlar köpeklerimizi veya çocuklarımızı ara ara haberlerde görüyoruz. Bebeklerimizi, çocuklarımızı sıcak havalarda, özellikle sıcak havalarda arabanın içinde bırakıyoruz veya unutuyoruz veya onlar kendilerini kilitliyorlar. Mesela haylaz çocuklar arabaya giriyorlar, kapıyı kilitliyorlar. Mesela, arabada mesela e, yeni e, bir araba, ne deniyordu lan ona? Markalı bir araba yani sene olarak otomatik kilitlerini kapatıyor. O da arabadan dışarı çıkamıyor mesela çocuk da. Orada vefat ediyor. Havasızlıktan ve güneşten. Dolayısıyla köpeklerimizi e, ve savunmasız bebek ve çocuklarımızı arabalarda bırakıp unutmayalım arkadaşlar.
Ara arabalarda e,
Onur Keskin. Burada muhtelif mesajlar da çıkıyor.
ar arabalarda üç gün kalan su kanser ediyormuş. Yani o kadar tehlikeli.
Senin yüzünden tekrar kuş beslemeye başlayacağım kral demiş. Kredi borcum için destek kanalı. Ulan nasıl bir başlık lan bu? Kredi borcum için destek kanalı. Devam edelim. Abi ben binada oturuyorum. İki çift güvercin beslemek istiyorum ama yönetici izin vermiyor. Sence ne yapmalıyım? Getirirsen diyor hepsini öldürürüm, sen de ağlarsın diyor. <laughs>
<laughs> Yönetici biraz takılıyor galiba arkadaşlar.
Psikopatmış. Psikopatmış. Ne diyormuş yönetici?
Sinir.
Getirirsen diyor hepsini öldürürüm, sen de ağlarsın diyor. Nasıl bir psikopatsa adam. Ben de yöneticileri sevmiyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten şaka olsun de, de, diye söylemiyorum. Genelde apartman yöneticilerini sevmiyorum arkadaşlar ya. Abi yok yok gerçekten öyleler.
Bize öyle denk geldi.
Çünkü birçoğu Apartman yönetimlerinin birçoğu apartmanda yaşayan insanlardan nemalanmak yani. Onların paralarını işte faizde kullanmak, onlara ekstra borçlar çıkartmak, kendi cebine indirgandi modelleri böyle. Anladın mı?
Yani depo mepo yapıyorlar bir de.
Ee, durup durup masraf çıkartırlar. Böyle hal hareket tavırları da sanki başbakan, cumhurbaşkanıymış gibi, emniyet genel müdürü veya va- vali kaymakam gibi hareketleri var. Lan altı üstü binanın yöneticisin anasını satayım.
Böyle yapmayanlar için özür diliyoruz yani.
Tabii bu şekil yaklaşımı olmayan, gerçekten işi bu işi iş olarak bölen, vatandaşa a, hizmet götürmek maksatlı, durumu zamanı müsait olup bu işleri yapan abilerimizi, kardeşlerimiz müstesna.
Genel konuşmuyoruz.
Onlara sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Arkadaşlar buna benzer mesajlar elimde daha var. Devam edecek. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah güzel bir vakit geçirmişsinizdir. Ee, görüşmek üzere. Bundan kaç parti yapalım Ahmet? üç parti yapalım, tamam mı? üç parti. üç dört parti yapalım. Bunların devamı gelecek arkadaşlar. Sizden gelen mesajlar bir, sizden gelen mesajlar iki, sizden gelen mesajlar üç dört şeklinde gelecek. Takipte kalın diyorum. Gönderdiğiniz güzel değişik mesajlardan ötürü de çok teşekkür ediyorum. Hepiniz cansınız. Canansınız. Allah'ım bağlayamıyorum lan kelimenin sonunu bir türlü. Kapatamıyorum videoyu. Niye öyle oldu?
Baba ben sana bir ara Türkçe dersi vereyim mi? Konuşmayı unutmuşsun sen bir tek.
Lan inek kitap bile okumuyorsun lan.
Kitap okumuyor mu?
E, okumuyorsun tabii.
Ya baba. Bir de ayrı olarak bir şey demek istiyorum.
Kapat, kapat. Kapat.
Ee, beni istiyorlarsa yorumlarda belirsinler sonraki bölümde.
Nereden kapanıyor?
Olmazsa giderim ben.
Kapat.
<laughs> Kapat. Kaydete bas.
Kaydete bastım.
Bas.
Bastım lan. Dur dur.
Dur dur.